Selami Çeşme Özgürlük Parkı'ndayız. Muhteşem bir komedi oyun başlamak üzere. Heyecanlar dorukta. Oyunumuzun adı?
HANGİSİ KARISI?
Yarın neredesiniz?
Trump.
Gösteri merkezindeyiz. Saat yirmi otuz. Herkesi bekliyoruz. Nedret kapılar açıldı. Hoş geldin, seni çok seviyorum.
Polis karakoluna bağlar mısınız?
Santral.
Teşekkürler.
Beni lütfen Petni Polis Karakolu'na bağlar mısınız? Şoförlüğü yapıyor.
Sabah uyandığımda gelmemiş olduğunu gördüm. Oysa dün gece on ikide gelmiş olması gerekiyordu.
Bu sabah yedi buçukta gelmiş olması gerekirdi.
Gece vardiyasından.
Gece vardiyasından sonraki vardiya.
Apartman görevlisi dedi ki, John dedi böyle bir düzine adamla dedi, deri ceketliyle dedi, bir şeyler yaşadı dedi, ne oldu?
Aa, çok merak ediyorsan söyleyeyim. Bir kadın çantasıyla vurdu kafama.
Aa.
Ya.
Bu olup bitenler belki canınızı sıktı Bayan Smith ama ben sizin yerinizde olsam kocamla gurur duyardım. O gerçek bir kahraman.
Evet.
Çok yakında buraya gazeteciler doluşursa hiç şaşmam doğrusu.
Gazeteciler mi dediniz?
Evet efendim, aynen öyle.
Gazeteciler gelecekmiş.
Galiba.
Ben her ihtimale karşı bizim karakolun numarasını yazıyorum buraya. Olur o bu serseriler hakkında aklınıza bir şey gelirse arayabilirsiniz.
Burada neler neler yapıyor. Şimdi sen Petni Wimbledon arası azgın boğa gibi gelip gidiyorsun hep böyle böyle. Nasıl gidiyor?
Yani öyle denebilir. Tabii tabii öyle denebilir tabii.
Ama yani Petni yakın değil mi giderken?
Evet, benim taksiyle dört buçuk dakika sürüyor.
Hem de az yakar diyorsun ha.
Yani.
Yani.
Ne oldu?
Ay çiftçinin karısı.
Ne?
Aman ne karısı be, çiftçi geldi.
Çiftçi ne? Ne çiftçisi be?
Ne çiftçisi be?
Çiftçi mi?
Sus. Alo. Hayatım orada mısın?
Evet.
Tamam, bana iki dakika müsaade eder misin? Ne istiyorsun be manyak?
Ne mi istiyorum?
Evet.
Ha. Bir numaradan sana haber getirdim. Bir numara...
Çarpıldın mı, ne oldu?
Sen görevimi tamamlatmadan içeri git.
Aa!
İçeri git.
John sesleniyormuş gibi. Manyak mısın be? Ne yarması?
Yok hiçbir şey yok.
Aa! Gidiyorum. Aa!
No.
Telefon açık.
O zaman kapı aç.
Neyi kapı?
Kapı aç.
Ay ben, ay bakın, ay Ay, Şu, aa kafamı çarp.
Çek, dur dur. Çekiyorum bir saniye.
Bir şey Lülü çıktı mı?
Evet. Dur hiç bozmayın. Süper girdiniz. Evet.
Komiser Porter. Ee,
Aa, izninizle. Buyurun siz oturun lütfen.
Tamam, teşekkür ederim.
Alo.
Alo, ben çiftçi.
Bay Gardner, kocamla konuşabilir miyim?
Ah, e, konuşursunuz. Çünkü birazdan yanınızda olacak, merak etmeyin. Ben şey için aradım sizi. Yani oraya polis molis gelirse böyle hiç şey yapmayın, tamam, konuşmayın.
Bir polis komiseri geldi bile buraya.
Nasıl geldi ya? Polis mi? Karıştırmayın. Polislik. Ben polislik mesleğiyle ilgilenmiyorum. Nereden çıkardın?
Hangi polislik mesleğiyle?
İşte onu karıştırmayın diyorum.
Ay.
Başına ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok. Telaşlanma aşkım.
Sevgilim, bu Bey Petni Polis Karakolu'ndan.
İnanmıyorum. Aa, Petni Karakolu'ndan mı?
Dedektif Porter.
E so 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 so.
Konuş be Stanley, konuş. Ne demeye arıyorsun bu numarayı?
Konuşabiliyor.
Ay tamam, sen komiser Thompson'ı iste.
Harika. Acaba diyorum ki orada şey varsa, komiser oradaysa acaba telefonu alabilir miyiz lütfen?
Stanley ne saçmalıyorsun, ne komiseri, ne diyorsun sen be?
Ben
Aradaki sarhoş cadının süt almayı unutması beklenemezdi, öyle değil mi?
Çayla şeker de vereyim mi?
Bak işte onları unutmamış. Kız bırak şimdi çayı şekeri. Ay burası ne kadar geniş. Havadar. Aa, iki daire üst üste ama sanki sizinki biraz daha geniş.
bırakın da oralarda bir e, polis var mı?
Polis mi?
Evet.
Ay kuzum orası polis radyosu mu? Bir tür anket falan mı yapıyorsun?
Yo. Hayır.
Ben en iyisi Bayan Smith'i çağıracağım.
Ya çağırma, bıktı bıktı kadın benden. Benden, pancarımdan, salatalığımdan.
Salatalık mı?
Evet.
Bu bir mesaj mı?
Efendim?